Borunun içinden itliyorsun
Olması lazım. Şayet ihtiyaç olursa iğne bağı var.
ve iki dişlinin arasından çıkaracaksın.
Ama mil uyacak mı ona bakmak lazım.
Bunu da rahat çıkarmak için iğne milini yukarı al, dişli açılsın arası.
Olması lazım.
İki dişi derken neyi kastettin?
Bak şu dişli, şu da dişli bak.
Ha evet, tamam onlar. Ha tamam, anladım.
Şu dişli, şu dişli. Muhakkak ikisinin arasında.
Tabii.
Borudan takacaksın. Sonra plakamızın önde bak tek bir deliğimiz var.
Evet.
Alttan
Tamam.
taktım. Plakayı yerine koyuyorum. Bunu koyarken bak şu an olduğu gibi bu koton sıkışmasın bir yere.
Var. Plakanın iğne bağı var. Ama yeter ki milin
Vidalarını sıkmadan önce. Bu boşta kalacak.
Mil uysun.
kalınlığı uysun.
Bunu koydum boşluğa.
Tamam mı?
Tekrar vidaları takıyorum.
Bağı var yani.
Tamam.
Mili uydurabilirsen sende mil bağı yoksa bende var.
Anladım.
Aklında olsun.
Uğraştırdım seni.
Yok be, uğraşacak.
Yani o zaman. Biz oradan işte ama arabayı bıraktım yola çıkmış kendine.
Araba buradan
Ha, otoparka koydum. Yukarılarda yer yok.
sıkıntı vallahi. Ben bu sabah geç geldim. Zaten Serçe dedim arabayı istersen çıkarma. Baktım bizim orada arabalar kalan kalan. Buz tutmuş yollar.
Hmm, lastik.
Mekiği takıyoruz yine.
Bilmiyorum.
Nervüre geçerken ne olursa olsun buralarını kontrol et. Makinen muhakkak düz dikişte olsun. Aşağıda, aşağıda ve sıfırda. Yanlışlıkla pedala basarsın. Zikzakta falan bıraktıysan çat diye iğneyi kırarsın. İğne şu an olduğu gibi plakanın tam ortasına batacak. Şayet iğne ortaya batmıyorsa şuna da dikkat et. Bak iğne solda, şu düğmeden kaymış olabilir. Önce iğneyi ortalayacaksın. Büyük zikzak düğmemiz sıfırda, şu düğmemiz ikiyi gösterecek konumdayken iğne tam ortaya batacak.
Tamam. Şey sıfırda duruyor.
Bunlar da aşağıda. Bu sıfırda, bu ikiyi gösteriyor.
Düz oluyor.
Bunu ayarlayacağız şimdi. Adım mesafesini ayarlayacağız.
Tamam. Bu iğneyi şeyle mi sıkıştırıyorum şurada vidayla?
Ha, vidayla.
Ha.
Aynı senin makinen gibi.
Ha. Tamam.
Tutucuyla, Bernina'nın tutucusuyla taktık. Aynı şekilde diğer ayak nasıl takıyorsak nervür ayağımızı tabanın altına getirdim. Kolu indirdim. Kendisi kilitledi. Tamam. Çıkartırken mandala bastım. Düşürdüm ayağı. Buradan başka bir ayak takacaksan ayağın altına getirdim. Yerini bulduğun ayağı kilitlemiş olacak.
Tamam.
Koton ipimiz burada. Şimdi yukarıdan iki tane ipi
Nervür ayaklarını ve tutucuları online sitemizden tedarik edebilirsiniz.
Bak burada iki tane delik var. Bu ipler birbirine dolanmasın diye. Burada muhakkak ayır.
Tamam.
Sonra şöyle ipi tuttum. Bu kanca aynı.
Tamam.
Burada ayırıyorsun yine.
Orada ayırıyorum.
Birini sağa birini sola şu metal parçamızın.
Evet.
Burası aynı. Burası da aynı. Yine burada ipin birini kancaya takacaksın. Birini kancaya takmayacaksın. Bu noktadan sonra tabanımı indirdim.
Diğer
Ayağa. Kancaya taktığım ipi sağdaki iğneye taktım. Kancaya tak, takmadığım ipi soldaki iğneye takıyorum.
Selamlar.
İki ipi de tutuyorum muhakkak.
Ya.
Mekikteki ipimi üste alıyorum.
Aysan
Geldi.
Bunu yap.
Nasıl?
Oldu burada dört tane ip.
Tamam.
Ya yoruluyorum.
Orada bıçak gibi bir parça var. Oradan ipleri kestirebilirsin.
Ameliyat oldum tabii.
Öyle mi? Geçmiş olsun. Nereden ameliyat oldun? Kalpten.
Bypass.
Yapma ya.
Kumaşı koydum. Düz nervür yapacağım zaman sık seyrek kolu bir buçuk gibi filan, beğeniyorsan ikiye doğru da alabilirsin.
Acık uyku geldi karıştırmaya.
Tabii.
İlk hareket muhakkak elle birkaç tur
Onların havalar da sıkar tabii.
İşte
çevirdim.
İsmail abimin kızı. İsmail'i biliyorsun değil mi? Onun kızı ameliyat etti beni o. Cerrah oldu.
Yani
Evet.
Bir sırayı geçtim.
Abim olmuştu zaten on sene falan olmuştu.
Ayağın altında kanallar var.
On bir, bir buçuk sene falan.
Yakın geçeceksen ilk geçtiğin nervürü herhangi bir kanalın altına
bir buçuk sene oldu.
O kız rahat değilim.
koyacaksın. Hangi kanalın altına koyduysan orayı takip edeceksin ama bak oradan kaçırmadan.
Ne rahat yatabiliyorum, ne yan yatabiliyorum, ne
Bak şu kanalın altına koydum.
yaşam kaldı.
Yakın
Şimdi
Yaşam yeter.
geçeceksem
ne olursa olsun tabii eskisi gibi eskisi gibi olmaz. Şeker ilaç kullanmayınca artık vücut da değil mi?
ikinci sıramı. Şimdi bu ayakta bu. Bir de geniş ayak vardı.
Tabii.
O
Biraz zorladı.
Bu da geniş olan
ne oldu onun çamuruna? Niye değiştirmedin?
ayağı hemen düşürdük.
Çok gevşek gitmiyor. Geçen gün bir
Yani şimdi onların çamurları <clears throat> pek bulunmuyor ya. Anca ona
Şöyle yakından geçelim. Aradaki farkı da gör. Hangisini istersen bunu da alabilirsin.
Şimdi o beraber işte
Evet.
yoksa Bizim sağlam yeni var.
Keskin dönüş yapacağın zaman durucu, yapacağın yere gelip makineyi durduruyorsun.
E sen burada ayarlayabiliyorsun sen.
Makineyi öne doğru çevireceksin.
Bir arkadaş var, takarız ya.
İğnenin ucunu çok az değdireceksin kumaşa. Sonra tabanı kaldırdığın zaman kumaş yerinden kaçmamış olur. Kumaşı çevirdim, tabanı indirdim. Ama ondan sonra ilk hareketi elle. Bir tur, iki tur vereceksin.
Ne kadar değil mi?
Ondan sonra pedala basacaksın. Kumaşın eniyle velevinde biliyorsun nervür biraz farklı görünür.
Evet evet. Boyuna çalışıyoruz genelde, daha iyi oluyor.
Evet. Çevirdim. Şimdi bu bir buçukta. Biraz daha açtım. Bu tamamıyla senin tercihin olur. Beğeniyorsan seyrek de yapabilirsin. İki ayakla da, bu genişle de, darla da istediğin nervürü yaparsın.
Yok.
Bunu düşürdüm tekrar. Hemen dar olanı takıyorum.
Bir de şu şeyi deneyelim.
Tamam. Yanından geçiyorum.
Kapüşon ayağı.
L Z çağnoz diye çağnozlar var.
Bu ayak düz nervür.
Bir nakış yapan birisi vardı değil mi sizde?
Şu ayakla biliyorsun ilk başta sık sarma yapmıştık.
Evet.
Desen nervürde bu ayağı kullanacaksın.
Kim vardı? Şeyde Ercüment vardı.
Tamam.
Tabanı kaldırdım.
En büyük abimizden vardı.
En büyük abinin damadı. He. Onda bir L Z makinesi vardı aklımda kaldığı kadarıyla. L Z dediğim makineler bizim e, zikzak makine oluyor.
Burada bak iki numarada diker zikzak işi var.
Tamam mı? Böyle zikzak atan makineler oluyor. Onların çağnoz milleri onlarla aynı.
Bunu iki numara diker zikzak alacaksın.
Tamam.
Ben var mı diye onun için baktım.
Bu kol yukarı.
O çağnozlardan
Çünkü iki numarayı
Desene
olursa senin
seçtim.
geçiyoruz
Desene
makineye olur.
çünkü.
geçtim. Zikzak genişliği önce bir buçuk, bir buçuk biraz geçirebilirsin.
Onun dışında makine bulma şansın yok. Yok yani.
Nasıl bulacağız?
bir nokta altı, bir nokta yedi gibi. Adım mesafesinde biraz daha sıkıyorsun düz nervüre göre.
Vermez adam.
Bu millerin uyması.